Gram altın. Gram altın tabii hani ons altın çok böyle ciddi bir atakta değil ama dolar TL yükseliyor sürekli. Dolayısıyla gram altında bu pozitif yönünü etkilemiş oluyor. Ekranda da görüyorsunuz. Burada önemli rakamımız bizim için 2978 TL bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kaldığı sürece gram altında yön yukarı. Yeni bir zirve yapar mı gram altın? Tabii 3000 TL'lerin üzerini gördü. Yeniden görür mü? Evet görür. Zaten dolarda biliyorsunuz hareketlilik yukarı yönlü. Dolayısıyla şimdilik gram altında aşağı yönlü korkacak bir şey yok. Ama bir tanesi de çıkıp hocam gram altın işte 3500 TL olacakmış, 4000 TL olacakmış. Ya bunlar da şimdi yapılacak bir şey değil değerli izleyenler. Ya ben çok fazla şu anda bunun olacağını efendim nedir? Düşünmüyorum. Düşünmüyorum. Yani kısa zamanda böyle bir getiri beklemeyin. Evet, gram altın özellikle 2024 yılında çok güzel primler elde etti. Ama yakın zamanda biz böyle bir şey efendim nedir beklemiyoruz. Hala yön yukarı, onu söyleyelim. Ama biri çıkıp gelse desek hocam ben altın alacağım, bana ne dersin? <laughs> Hiçbir şey demem efendim, alabilirsiniz. Ama kademeli. Lütfen paranızın tamamıyla değil. Çünkü gram altında olsa finansal bir enstrüman. Yani burada geriye çekilip 2895'li 2900 TL bölgesine kadar gelse ben niye geldin demem. Niye düştün demem. Onu da açık yüreklilikle ifade edelim efendim.